Atomlar birleşir, ayrılır dönüşür. Kimyasal tepkime böylece oluşur. Yeni maddeler ortaya çıkar aniden. Bu süreç denklemlerle yazılır dilinden. Ya yanma, asit, baz, çözünme ve yer değiştirme tepkime türleri çok, hepsi belli biçimde birleşme tepkimesi A artı B eşittir A B, analiz A B eşittir A artı B çok net bir şey. Çift yer değiştirme A B artı C D, A D artı C B olur, çok yönlü bir etki. Yanma varsa genelde oksijen ve ürünlerde su ve karbondioksit kesin. Atomlar yeniden düzenleniyor. Kimyada değişim böyle başlıyor. Denkleştir her şeyi doğru oranla. Bilim bu, yanlışsız anlat formüllerle. Bir denklem yazarken unutmamalı, girip çıkan atom sayısı hep eşit kalmalı. Kütle korunur, kanun her zaman geçerli. Denkleştirme olmadan çözüm geçersiz belli. Katsayılarla oynarız denge için. Her elementten aynı sayı çıkmalı işin içinden. Altına yaz elementleri ve sayıları, adım adım kur doğru denklemleri. Atomlar yeniden düzenleniyor. Kimyada değişim böyle başlıyor. Denkleştir her şeyi doğru oranla. Bilim bu, yanlışsız anlat formüllerle. Tepkime türlerini bilirsen eğer, denklem yazmak çok kolay gelir. Asit bazla birleşir, tuz su çıkar. Tepkime türleri bilgi pekiştirir. Karar, karar. Tepkime varsa değişim olur ama atomlar yoktan var olmaz, hep bulunur. Denklem yaz, denkleştir ve çöz içindeki dili. Kimyayla anlat atomların evrimini. Tek.